Nereye geldik?
Herkese merhaba. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Kurban bayramınız. Herkese selam olsun. Kurbanımızı kesmeye geldik. Ne köy burası?
Ketenciler.
Ketenciler köyü, köyüne geldik. Geçen sene Ufuk, bir sene Ufuk kesiyor, bir sene ben kesiyorum. Bu şekilde Allah kabul ederse. Şimdi bizim sıramızmış. Böyle. <laughs> Sen ne diyeceksin Ufuk? Sen de
Herkese bayram mübarek olsun.
Evet.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperiz.
Evet. Herkese, herkese. Yurt, Türkiye'de, yurt dışındaki herkese selam olsun. Hepinizin tekrar bayramları mübarek olsun bayramı. Kurban bayramınız nice güzel böyle sevdiklerinizle tekrar böyle güzel bayramlara çıkın inşallah.
Güzel bayram.
Böyle geldik işte. Biz pek bu şekilde. Böyle sen geç bakalım. Bu şekilde başlayalım.
Anne şunu alsana.
Gel.
Böyle.
Şimdi
Evet. Bu şekilde geliyor.
Aha, sırayla geliyor. Ne arsan?
Bak sen nasıl ters
Selamünaleyküm, hayırlı bayramlar.
Aynen.
Hoş geldin.
Sağ olun.
Ay
Heh.
ben o arvadı bir yerden tanıyorum. Hatırsan yok mu ne kesmeye şeydi, karşılardan kız aldı.
Ne?
Neyse ben sana sonra anlatırım. Aklıma gel.
Ayağı anlatma da tamamdır. Ayağı gördün bitti tamam işte bir daha.
<laughs> Biraz çekim yapsana, güzel çek ama sallamadan.
Aferin yapmıyor bu. Ben de sana yakalanıyorum. Al al niye almıyorsun?
Kara kız, sarı kız, burca kız. Harbi güzel değil ha. Serin serin. Güzelden.
Burada seralar var. Domatesler var orada. Biber. Aşağıda patlıcan, fındık. Yine domates var. İçeride biber var. Seranın içinde salata var. İleride tavuklar var.
Aydın amcam çekiyor.
Evet, sıra bizimkine geldi. Allah kabul etsin. Emeğinizi falan hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Seneye tekrar inşallah Allah nasip eder. Ben kesiyorum hep. İnşallah buraya tekrar nasip eder. İnşallah.
İnşallah yüzünü bir daha görürüz.
İnşallah aşkım. Biz karar verdik dışarıda. Ölmezsek, sağ kalırsak, Allah da nasip ederse. Yine biz bu grupla geleceğiz inşallah. Canım benim, senin de yarın mı kesilirsin ne zaman Allah. Ama güzel bakmışlar bizimkine.
Bakıyorum, hep bakıyorum.
Güzel olmuş. Gel bizimki güzeldi.
Güzel güzel, ben gördüm.
Ben seçtim kız onu.
Dünden önceki gün müydü geldik? Hayvan çok güzel hayvanlar ama bakımsız.
Bizimki çok güzel. Ben seçtim onu. İçinde en farklısıydı. Ben al der gibi bana möğ yaptı. Oo, buradakilerle. Abla beni hatırladın mı? Kartonla çuval getiriyordum.
Allah seni iyisin.
Tavukçuya.
Her şeyden tavuk sefer çıkıyorum ben.
Ha, gelinin de Karslıydı dedi.
Evet. Sen mi benim evet evet.
Ha, öyle.
Ha. Doğru nereden siz yüzün tanıdıktan da nereden çıkamam şimdi deyince anladım.
Hı hı. Aa, bunlar gören kim kesir ha? Bunlar hiç beceri.
Yok, kesilmez. Vallahi kesilmiyor. Vallahi kesilecek hayvana benzemiyor.
Yok canım bunlar, yok yok bunlar bunlar zaten bunlar sağlıyor ya bak.
Beş.
Ayakta ölmüşler o hayvanın.
Bunlar bak Hindistan ineğine benziyor, zayıf zayıf.
Ama bakılacak ya bir de.
Manken bunlar resmen. Kız çok zayıf ama.
Bak sağılıyor bunların.
Acaba yaşlılar mı diye yoksa ay
Yok zayıflıktan.
Yaşlı değiller bunlar.
Ne kadar olursa olsun öyle zayıf olmaz ya.
yok bir şey var bunlarda.
Yaşlı değiller.
Yani üçü
Hasta mıdır?
Ya da bunlarda bir hastalık var.
birden sorunlu gibi.
Yani, yani iğne sinek ya da kapatmak istiyor,
Az önce burada biri daha vardı. O...
Kesildi mi?
işte şey oluyor ya. Bunlar öyle bir şey olmuş doktorlar.
Domatese bakar mısın? Maşallah şuna, şunun şekline bak. Bir, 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 bir tanesinde bir sürü.
Bunu bak da bak olursunuz gibi.
Evet.
Maşallah maşallah. Benim fındığım da burada hazır.
Bundan bak nerede sen bunu?
Bana dedi yani fındık vereceğim dedi. <laughs> Benim her yerde var canım benim ya. Türkiye benim. <laughs> Sağ olsunlar.
Türkiye vatan bizim vatan, evet.
Evet, Türkiye benim. Yabancı ülke benim.
İyi maşallah, fındıklar falan var burada, baksana koca.
Bunlar biz tezek yapırıq köyde. Ee, indi bu, bu kömürden pahalıdır.
Değil mi? Onu yapıp kuruttun mu?
Ha, yapırıq biz he.
Bizim de yerlerde onu yakardı.
İneklere üzüldüm. Yapırdım, getdim nənəmin parmaklayırdım özümde. Böyle kesirdi. Yemin ederim kız. Ay kız ne diyorsun sen? Ben sana köyü anlatsam. Evet evet.
Bu anlat.
Ben kırk üç yaşı, baksana kırk üç yaşındayım. on dört sene, on beş senedir Kars'a gitmiyorum. Ama şu anda Kars'ın geleneğini, göreneğini, her şeyini yapıyorum hala. Bir kapıda ineğim yok. Yapıyorum, gidiyorum.
Vallahi. Ya onu baksan sebep olur.
Bizim ineğimiz, koyunumuz başkadır Kars'ta değil mi?
Bu hayvanlar da işte tonluk oluyor.
Evet, bizler otarır. Bizim bir kaza arvat gelir, gece gelir. Halam gidiyor yetmiş seksen tane otarır, gece eve gelir değil mi? Tabii. Ama orada bizden sosyetik olmuştu.
Şimdi öyle oldu.
Gitti mi kız? Dur.
Başladı.
Şu kemik. Yani et de şey. Şunları, şunları bir parçalasam mı ya?
Nasıl? Öyle birer tane üçer, üçer parça yap.
Tamam sen yap tamam.
Ee, mesela yemek yapıyorsun ya. Suyunu bana bekliyor. <laughs>
Baba. Baba.
Siz koyun, biraz da ben üstüne koy o dediklerinize.
Suyunu banalım ekmeğe, ekmeğe suyunu banalım değil mi?
Bana bu kadar gel.
Ha, ekmeği suyuna banalım.
Sen koy, ondan sonra biraz da ben koyayım üstüne.
Tamam. Ufuk.
Olur.
Tamam. Yine işim var. Aslı otursana kızım.
Nereye?
Sallamadan otur oraya. Nereye koyacak, koyulacak bunlar anne benim. Anne derin dondurucu satıyor birisi. İki milyar.
Peki nerede?
He.
dört yüz lira nereye mi?
<laughs> Allah seversen.
Vallahi çalışıyorum.
Çalışmıyorsun. Abi yok benim derin dondurucu şeyim var ya.
Neyiniz var?
Benim var. Derin dondurucum yedi, şey, beş kapılı.
Hardadır?
Sen yerini bilmiyor musun?
<laughs> Baba.
Şey babam manavlarda ya da kuru yemişçilerde hani yaparlar ya poşete.
Poşete bakar mısın? Güya poşet aldık.
Ben ne yapacak etmedim sen.
Hayır, onun ucu yırttı. Yırtılmazdı da.
Aslı, ben arada birer tane kemik eti lopata atarım.
Hı.
Niye?
Kızım kemikli et yemezse bir lopet yer.
<laughs>
Değil mi babacığım?
Hı hı.
Allah.
Yanar mı?
Yok yok, onu ben...
Zonguldak, Zonguldak'ın dedi şimdi.
Bu.
Zonguldak'ın dedi.
Ne işiniz var?
Bunu niye bir ortadan ikiye kırmadınız lan?
Biz de demedim o zaman.
Bunu.
Hani sizinki eşi de bizde hele ver o kaldırın. Kaldırın.
Baba versene kardeş. <laughs>
Aha sen hala. Aha.
Ha, tamam işte bize vermiş sadece onu.
Yok, dört tane o.
Bu ne ki?
O ayakları, bacakları.
İşte bir dok işte bir doktor olsaydı aramızda,
Burası.
Bak.
Niye doktora gerek yok, ben biliyorum.
veteriner olsaydı aramızda
Veteriner mi?
Bir fen bilimleri öğretmeni olsaydı.
Sor her tarafını bileyim ben sana.
bu Aslı'ya baba.
He.
Fen bilimleri öğretmenleri olsaydı.
Hmm. Öldürdü bunu feni.
Kaçış yok dedi, ben fen bilimleri öğretmeni olacağım.
Ne?
Fen bilimleri öğretmeni olacağım.
Yeri git memur oludan nar sen kaç.
Poşetlerini.
Ver anneme lazım sana.
Hı. Yok yok ne yok.
Ama bu poşetler de daha güzel olur.
Kalın. Ufak iki tane veriyorum. Ben size verin bu kalını.
Bak.
Yok yok, bize kalın falan verme.
Benimki yırtılır.
Kemiği atarım.
Allah'ım. Bak şimdi.
Bu bizim bir şey de bunu nasıl bu?
Ben bugün o zaman kıymayı nerede çektireceğim?
Ay ayağım.
Dağıtımlarımı da o taraftan ne zaman yapacağım? Veririm oradan ya. Vereyim yesinler de insanlar evde yesin.
Buradan tut bizim kıymayı da kes.
Gerçi bizden önce dağıtmışlardır. Biz geç gittik yani.
Evet.
Herhalde.
Saat kaç dayası?
Saat e, beş yirmi sekiz, beş buçuk diyelim.
Çay da kaynamış mıydı abi?
Ya beş etsene.
Tamam ya, kıyma, kıymayı yapınca dağıtırım.
Hı?
Bir.
Kim yaptı?
Bu kıyma kıymalı koy.
İnşallah bugün yapacaksın ki e, yarın getirenler oluyor ya, değil mi? Kıyma makinesine kötü oluyor. Bu sefer başka tanıdık bir kıymacı yok mu ya bizim? Tanıdık biri.
Şeyde mi yaptıracaksın? E, Göztepe'nin oradaki.
Benim var ya köy, yani kendi yerim olsa herhalde bir derin dondurucu daha alırdım. <laughs>
Hmm.
Ha? Çünkü ben çok yeşillik meşillik koyuyorum ya. Bilmiyorum ki kime yaptırayım. Tanıdığınız var mı?
Bunlar senin senin mi?
Ne?
Senin mi?
Anlamadım.
Senin mi? Vallahi bakın geleceğiz burada.
Buyurun gelin. Annemin etinden ye. <laughs> Baba.
Hani sen kalkın eti getirin mi?
Tamam, kapattın mı altını?
Bunu niye yere attın he?
Yok.
Niye? Kızarmamış mı?
Kalk.
Annem, annem şimdi ben işe gidiyorum ya. Anneme arayacağım. Anne yemek pişirdim mi? He diyecek. Annemin etini.
Annem de yanlışlıkla pişirdim de üstüne ettirmişim. <laughs>
Ben bunların hepsinin altını yazarım.
Çok versene bir tane.
Altına poşetlere koysana anne.
Al.
Anne kestaneleri atalım dolaptan.
Bir bakacağım.
Burada senin şey, burada da var da.
Kestaneler zaten olmaz. Buzdolabına giren kestane olmaz.
Onları atacağım. Attık mı epey yerimiz var.
Sula, sulanır. Sulanır.
Hı?
Sulanır. Düşer.
Şimdi bunları böyle yap, ağzını kapat, tepsiye koyalım. Kapağım sizde mi baba?
Canımın içi sen bunu kime ayırdıydın? Verdin mi gibi ya?
Bakayım.
Bak.
Ya ben böyle aklıma geldikçe birilerine bulur veririm ya. Sen bahane bak.
Sen zaten yeni dikiş tamam da.
E, yolda gördüğün birini de ver.
Benim, benim belli olmaz benim işim. Ben geçen sene gittim geldim dolapta.
Hadi şimdi ne yapıyorsunuz ya?
Şu yemeğimizin yeri şu var.
Bir daha verin.
Ha, yemeği getirin ya.
Ö böbrek var.
Bir tane ver.
Buz gibi.
Oraya mı getiriyoruz? Kolayı mı getirdiniz?
Kola nerede?
Kola nerede? Kola şurada.
Aa bunu merdivenle.
Şurada ben getir. Anne.
Heh. Dur dur, yemeğimizi yerken nasıl fetil yapıyoruz? Kapanışımızı yaparız. Hadi. Şey, bu şekerleri.
Demir kapıyı kapattınız mı?
Böyle kavurmamızı da yaptık. İsteyen acı dökebilir. Bu şekilde. Şimdi fetiri getirin.
Getir orada diyor.
Baba getiri getirdim.
Enes. Yapayım mı oğlum sana fetirin arasına?
Hadi kalkın ya.
Lavaşın arasına şey.
Evet.
He? He.
Otuzdu Nurten.
Evet.
Otuzu ver.
He.
Aslında bunlar
Enes acı da istiyor musun?
sağlam bir paket yok mu ya?
He?
Dur, bunlar buna bak.
Heh.
Şurada yapacak mısın?
Yusuf nerede?
Orada. Ya. Enes burada otur ye.
Tamam Aslı, yaparım dur.
Böyle bir tane oldu.
Çekilir misin ablacığım? Hiç gözükmüyor.
Enes çünkü çok yemez. Enes'ten eminim.
Baba, bunu kaldır. Bırak.
Olmuş bəliyib sədəcə. Yemin ederim uşağı belə bələməzdi.
Bir tane de
Ama et, et, et
Bura bax hə.
Ah.
düşüyor Enes. Tutamıyorsun oğlum.
Koy baba.
Enes ne yapıyorsun oğlum?
et yiyorum.
Neyin arasında?
Bunda başım.
Ya. Ufuk Bey neyin arasında koyuyorsun?
Fetri.
Petir.
Neymiş Enes bu?
Sesi.
Annem devam ki. Şöyle beni çek. O tablosu olan biri. Tam çekiyormuşum benim.
Sen kendini çekiyorsun, ne yaparsın?
Hı, tamam işte. Kendi kendimi çekiyorum artık. Annem kameraman çok, çok güzel yapmış değil mi? Ulan. Şunu alsana. Uçan böceği şey alsana.
O ne?
Sineği.
Köpek mi o? Yoksa şey.
He. Baklavamızı ıslatmıştık ama gösteremedik. Çünkü işe gidiyordum o zaman, gösteremedim. Bu da eriklerimiz böyle. Böyle bak, burada var bir tane daha Peter'in oğlu. Baklava da göstereyim mi?
Bunu aslında arkadaşım verecektin değil mi?
Baklavayı göstereyim benim yaptığım.
Dur dur Enes, video çekiyoruz.
Ozan Bey'im sevmedim deyip de bir tepsi yedi ya. Sevdi sevdi.
Çay bardakları nerede ya?
Değil mi?
Ama baklava gerçekten çok güzel.
Demot.
Çek öyle vereyim.
<laughs> He?
Demot.
Verdi. Çok yedim, hızlı yedim.
Çay kaşığı toz şeker var mı hasta? Bu oturdu mu ki? Oturdu be, ata bile gitti.
Biz baba bunların adı neydi?
Siz onları yapın. Biz ben sonda güvercinlerin yuvası en sonda oluyor.
Dayının yuvasını göster. Bir yandan da güvercinlerin yuvasını yapıyorlar. Böyle güvercinleri var taklatan. Baba bunun adı neydi? Ürek.
O yürüyor ciğer. Ne yaptın anne?
Karaciğerle börek.
Tamam, bu ciğer işte.
Gelsene bunu yapalım oradan.
Ciğeri ayrı yapıyorum şimdi.
Su çeke buralarda yap.
Doğruyorum.
Çekeyim mi su?
Ee,
Herkes onu biraz su çek.
Tamam baba.
bu da ürek, ürek falan diyorlar. Bunları da ayrı bu şekilde yapıyorum.
Olmadı.
Biz annem, ben, bir de iki kişi daha vardı.
Baba kapı yapsaydı ya.
O şekil girdik.
Kapı yapacağım yani.
Biz annemle bunları böyle bunu birleştirdik. Bunu ben pişirip yapacağım anneme.
Ya bundan dört köşe kapı olmaz mı?
Bu şekilde yaptım. Böyle ciğerleri ayrı doğruyorum.
Hı, Bir şuraya bir de
Dağıtacaklarımız kazanda. Verdik dağıtacaklarımızdan biraz.
Ne
Biraz da benim başka bir taraflar var.
Bir şey yapmazsan
Şöyle poşetim dur, kaçmasın. Aslanım da sallama annem kamerayı. Gezmeye gidelim, gezmeye. Bayramın birinci günü bir yere gidilmez aslında.
Bayramın birinci günü demedim zaten.
Bak dedin ana elini kana, elini kana bulama abi. <laughs>
Gittim onu. Çek.
Bunu unla kızartacağız. İlk önce bir, biraz pişireceğiz. Sonra unla kızartacağız.
Yani yandan kısaltırsan iki kapı yaparsın.
Yaparım. Benim bu elim tutmadığı için rahatsız, zor yapıyorum.
Ben keseyim istersen.
Annemin
Pekala bunlar nasıl?
Çekeyim.
Gideyim ben doğru.
Dört iki yapacaksın.
annem de
Bunlar da çakıp dolduruyor ikimize.
Ben de onu diyorum işte.
annem annem için
Çektim.
Ara şeyini o yap.
çekeceğim.
Onları yap.
Hafif bir ikiye alıyorum.
Şey yapacağım orada sandalyede. Onu yapayım ki.
Çok birden geçiş yapmazdım.
Ya bu
Gerçek sana. Annem de e, işkembeyi yapıyor.
Altlara şey yapıyoruz onları yap. Tamam mı?
Şimdi onu kaynatacak, tertemiz yapacak. İşkembe de güzel oluyor.
Çapı
Kafamızı soydurduk. Böyle.
O zaman nefere ne koydun?
Dersleri o zaman değil.
Şimdi buraları hemen kaldırırız, yıkarım, toplarım. Hem oradan onları dağıtırız hem de şurada az bir kıymalık yaptıracağım kendime. Sallama annem. Ama kendin sallanınca video da sallanıyor anne.
Tamam anne.
Sen hani böyle yapınca videoda seninle birlikte gidip geliyor. Sen elini dik tuttuğunu zannediyorsun ama babanı çek, babanı çek abi. Ozan'ın kümesini de biz yap. Ufuk, babana yakınla, yakınlaş.
Yaptım yaptım.
Çekiyor musun?
Hı hı.
Tekrar herkesin bayramı, Kurban Bayramı mübarek olsun. Herkese buradan selam olsun. Biz bugün Allah kabul etsin. Kurbanımızı kestik. Oraya gittim ettim, gezdirdim. Size biraz gösterdim. Eve geldik, bunları yaptık. Ee, buradan herkese selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Abone olursanız seviniriz. Ee, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Enes, bayramını kutla herkes. Ama çok yavaş söyledim, duymadılar ki. Ha, o kadar duymadılar ama neyse. Kutladı ama iki defa. Heh.
Tamam annem, gezeceğiz. Tamam.
Öyle değil.
Tamam, bir dakika ben kapanış yapayım anne. Tekrar herkesin Allah'a emanet olsun. Herkesin bayramı mübarek olsun. Nurten Ufuk'un hayatında kalın. Hoşça kalın.